Dışarı rica ediyoruz.
Evet tamam, bitti, kapandı.
Şey, açılış merasimimiz var.
Benim elimdeki makineyi sen ne yapıyorsun? Bir yere bırak.
Hadi siz kendinize arkada ayarlayın. <laughs> Sen bodyguardlık yap burada.
Kamera, kamera geç.
Çek abicim, beni de çekiyorum.
Çekiyorum.
Herkes çıkınca kapının orada görüşün daha güzel olur.
Bir. Beraber konuşalım. Metin yok. Heyecanlıyım.
Doğaçlama.
Sevgili dostlar, iki Aralık'tan itibaren Akın kardeşimle, Akın Hazıroğlu'la beraber e, Komagene Balçova Bayiliğini almış bulunuyoruz. E, bugün de e, yirmi iki Aralık'ta nasipse açılışını yaptık. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Açılışımızı yapıyoruz. Kurdelemiz hazırsa. E, daha sonra da hocamıza veriyoruz. Duamızı yapıp açmayı düşündük. Bereketiyle beraber hayırlı uğurlu olsun Balçova'mıza. Akın kardeşim de bir şeyler demek isterse mikrofonu ona uzatıyorum.
Teşekkür ederim hepinize. Ayaklarınıza sağlık. Burada yeni bir hizmet anlayışı içerisinde buradaki Balçova insanlarımıza en iyi şekilde, en iyi hizmeti vermek amaçlı burada bir faaliyete başladık. İnşallah hepimize hayırlısı olur. Bu açılışta hocamız Cahit Bey'le özellikle onlardan ricada bulunduk. Onların duasıyla, bereketiyle inşallah işimize devam eder. Hep yakından gelen, uzaktan gelen tüm dostlarımıza da ayaklarına sağlıklar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle belirteyim, ben cami hocası değilim. <laughs> Ve anlamayacağınız e, Arapça sözcüklerden ziyade anlaşılan Türkçe duamızı yapmak için toplandık. İçinizden muhakkak ki Allah'ın bu duanızı kabul edecek kişiler vardır. Buranın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Allah kazançlarına bol ve bereketler ihsan etsin. Ayrıca her türlü kötü, negatif düşüncelerden ve nazarlardan onları, cümle insanları da korusun. Bu dostlarımızı da koruyup işlerinde muvaffakiyetle, bol kazançlar ve Halil İbrahim bereketiyle Bismillahirrahmanirrahim deyip burayı açalım. Buyurun. Buyurun efendim, size yakışır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Anıl.
Ee, özel işten gelen e, diğer arkadaşlarına gelen Yücel Bey'in de bir konuşmasını istiyorum.
Kamera şey Çok yakınlaştı.
Lütfen.
Sevgili arkadaşımın yeni açmış olduğu iş yeri hayırlı olsun. İnşallah kazancı bereketli, hayırlı bereketler dilerim.
Aşkımı düzeltti.
Oğlum al şunu.
Hayırlı olsun, buyurun.
Ama kim kesin yapmadı. İçeri gireyim mi? Bol kazançlar.
Bir daha alalım. Bir daha alalım. Akın nereye gitti?
Sarper sırasında. Çekti.
Çek Sergen. Sergen çek. Nerede Akın ya? Sergen biraz dışarı çekelim. Yavaş yavaş. Çek, görüntüyü.
Bugün ve her ayın on beşi Türkiye'nin çiğ köfte günü. Aldığınız her porsiyonda fazladan yüzde elli bedava çiğ köfte. Komagene.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Otur gel gel. İçeriye çek. Gel gel içeride.
Estağfurullah.
Gel bana. Gel. Gel bırak.
Kameraya selam ver.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Geldim geldim.
Evet. Çok iyi. Merhabalar.
Merhaba. Küçük Ercan.
Küçük Ercan.
Baksana bugün çiğ köfte de yemiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, ben Nurdan. Ercan eşim, merhabalar.
Okey arkadaşımız unuttu mu beni?
Mahir Bey değil mi?
Mahir, evet.
Bak tanıdım, unutmamışsın.
Sağ ol, iyiyim, sağ olun.
Dön bakalım. Kamera biraz yakışıklı görsün.
Kaç tane?
Yavaş yavaş.
Al al biraz sen al.
Çekiyor musun?
Tükür Kutay.
Oha, niye zoomladınız?
Bak çok döndürmeyin. Tamam. Bir de ara ara.
Resim çekelim.
Niye zoomladın oğlum sen? Bu bakıyor direkt.
Dışarı çıkan burası çok kalabalık.
Bazen nerede? Şuraya Sambere sonunda.
Başlıkçı falan arasında ben gelirim sana. Tamam artık.
Yok ya.
Hadi tamam.
Vay müşteri
Tamam.
Hasan, şuna bir doldur, oradan şey, çatal versene bana, çatal aşağıda. Arkanda çekmecede. Üçüncüde. Doldur ver.
Bana
Cem abi.
Otursak mı biz ya?
Ters. Çatal.
Görevlilerden birine ver beş dakika tut de. Sonra kaçalım. Bütün hepsini toplamış. Elinde on tane baklava. Raptiyelerle baklava.
Nereden durduruyoruz bunu? Biliyorum nereden
Ne? Kapat normal. Kırmızı düğmeye bas.